Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Ömer Gönül'ü sahneye davet ediyorum efendim alkışlarınızla.
Kurulumuzca hazırlanan finansal okuryazarlık seviyesinin artırılmasına yönelik olarak yeni bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bu önemli günlerde bizi yalnız bırakmayan başta Sayın Bakanımız olmak üzere siz katılımcılarımıza çok teşekkür ederim. Finansal okuryazarlığın önemi özellikle gelişmekte olan sermaye piyasalarının daha da önemli hale getirmektedir. Bugün sermaye piyasalarında toplam yatırımcı sayımız on iki milyona yaklaşırken Borsa İstanbul'da da sekiz nokta altı milyon yatırımcımız bulunmaktadır. Finansal okuryazarlık platformunun toplumsal bilinçlenmeye aynı zamanda e, bir dönüm noktası olmasıyla birlikte bu finansal okuryazarlık bilincinin de Türkiye'de artırılmasını amaçlamaktayız. Bu kapsamda özellikle kadınlarımız ve gençlerimizi başta olmak üzere hemen her kesime finansal konularda temel bilgileri vermek için oluşturduk. Bu projenin ana amacının özellikle ev hanımları ve gençler arasında bilgi ve beceri gelişimini teşvik etmek, aynı zamanda bu doğrultuda kapsamlı bir program olmasını da amaçlıyoruz. Paydaşlarımızla işbirliği içerisinde gerek sosyal medyayı gerek dijital platformları aktif olarak kullanmak niyetindeyiz. Eğitim programlarımız katılımcılarımızın hızlı ve etkili bir şekilde temel bilgileri edinmelerini sağlayacak şekilde oluşturuldu. Bu programlar tamamlandığında katılımcılara verilecek katılım sertifikaları eğitimin bir kanıtı olarak gelecek dönemlerde kariyerlere de katkıda bulunacağına inanıyoruz. Bu projenin her adımını titizlikle planladık ve uygulamaya koymaya başladık. Temel hedefimiz toplumumuzun çeşitli kademelerinde eğitim ve gelişim fırsatları sağlayarak yaşam kalitelerini artırmak ve toplumda pozitif değişimlere neden olmasını sağlamaktır. Yaptığımız bu çalışma ile ülkemiz finansal okuryazarlık düzeyinin daha da gelişeceğini umuyor. Katılımlarınız için çok teşekkür ederim. Saygılarımla.